Herkese merhabalar. otuz dördüncü testimizde soru çözümümüze devam ediyoruz. Yukarıda bir durum verilmiş. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenebilir diye soruluyor. Şimdi bakalım, Moğolların on ikinci yüzyılda Anadolu'da baskısı artınca Anadolu Selçuklu Devleti'nin otoritesi sarsılmıştır. on üçüncü yüzyıla gelindiğinde ise Moğol baskısı azalmış olsa da Selçuklu otoritesi hala düzeltilememiştir. Selçuklu otoritesi hala düzeltilememişse Anadolu'da neye yol açar? Kervansaraylarda daha fazla ticari faaliyet mi görülür? Bir kere zaten Anadolu'nun kaos halinde olduğunu görüyoruz. Ticari faaliyeti artırmaz ki bu durum. Dolayısıyla A şıkkını eliyorum arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlanması demiş. Arkadaş bu tam tersi. Selçuklu otoritesi yine bozulursa Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlanmaz. Tam tersine parçalanır. Yeni beyliklerin kurulmasına ortam hazırlanır. Ama ne demiş? İşte bu dediğim Anadolu'da ikinci dönem Türk beyliklerinin kurulmasına bu durum yol açar işte arkadaşlar. Devam ediyorum ama. İpek yolu daha aktif hale gelmez. Ne, neden gelmez? Arkadaş ticaret bir kere sarsılır burada. Haçlı seferlerinin başlaması demiş. Arkadaşlar bir kere burada bir kronoloji de bileceğiz. on üçüncü yüzyıldayız ve Haçlı seferlerinin o eski gücünde olmadığı ki bin iki yüz dörtte dördüncü Haçlı Seferi var. O zaten karadan yapılan son Haçlı Seferi olacak Türkiye Selçuklusu açısından. Dolayısıyla bunu da alamayız. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. Gelişmeler verilmiş. Bu gelişmelerin durumlarından hangilerine neden olduğu söylenebilir deniliyor. Şimdi Türkiye Selçukluları ile Moğollar arasındaki coğrafyada bulunan Harzemşahlar Türkiye Selçukluları tarafından bin iki yüz otuz Yassıçemen Savaşı ile ortadan kaldırılmıştır. Şimdi dikkat edin, zaten soruda ne dedi? Bakın, Selçuklu ile Moğollar arasındaki coğrafyada Harzemşahlar. E, o zaman Harzemşahlar ortadan kaldırılırsa ne olacak? O zaman Selçuklularla Moğollar arasındaki tampon bölge ortadan kalkacak. Bir var. Siyasi birlik mi sağlandı Türk Selçuklu? Hayır, bunu hiç ulaşamam arkadaş. Devam edelim. Anadolu'nun Moğol istilası açık hal. Evet işte tampon bölge kalkınca, Moğollarla aramızdaki devlet kalkınca ne olmuş oldu? Anadolu Moğol istilasına açık hale geldi. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Buna göre Haçlı seferleri sonucunda Avrupa'da aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenir diye bir sorumuz var. Şimdi bakın, Haçlı seferlerine Papa'nın çağrısı ve teşvikiyle çok sayıda insan çağrılıyor. Papa. Papa'nın gayretleriyle dini yönü ağır basan bu seferlerin amacı Kudüs başta olmak üzere kutsal yerleri Müslümanlardan almak, Doğu'nun zenginliğine ulaşmak, bunların hepsini biliyoruz. Ancak Haçlı seferleri nihai olarak başarıya ulaşamamış ve yüz binlerce insan bir de ölmüş. O zaman ne olur Avrupa'da arkadaşlar? Katolik Ortodoks çatışması sorunu sona mı erer? Hayır. Papa'ya güven azalır arkadaşlar. Papa gönderdi bunları. O zaman halkın din adamlarına ve kiliseye olan bağlılığı sarsılır.
Hatta A şıkkı daha da arttırdı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Katolik Ortodoks çatışması daha da arttı. Ulusal devletler kurulması, feodal beylerin güç kazanması falan bunlar yok arkadaşlar. Toplumda eşitlik anlayışının hakim olması ya da yaygınlaşması gibi bir şey de söz konusu olamaz. Çünkü Papa'nın çağrısı var ve o yenilince bütün bunların müsebbibi olarak da Papa görülecek. Sen bizi bu maceraya sürükledin ama bak böyle oldu. O zaman biz bu din adamlarına inanmayacağız diyecek Avrupalılar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Haçlı seferlerin aşağıdaki nedenlerinden hangisi Avrupalıların maddi çıkar elde etmek istediklerine kanıt olarak gösterilebilir? Öyle ya, Haçlı Seferi hep şöyle anlatılıyor bize. Tabi bu da var, tamam. Yani nedir o? Kudüs'ü ele geçirme isteği. Tamam var. Ama arkadaşlar maddi çıkar elde etmek isteği de ağır basıyor. Buna nereden ulaşabiliriz? Avrupalıların Türkleri Anadolu ve çevresine atmak istemesi. Bu ekonomik değil siyasi bir kaygıdır. Katolik Kilisesi'nin Ortodoks Kilisesi üzerine hakimiyet kurmak istemesi. Bu maddi çıkar değil, bu dini çıkardır. Hristiyanların Kudüs başta olmak üzere kutsal sayılan yerleri Müslümanlardan almak istemesi. Bu hem dini hem siyasi bir çıkardır. Ama toprağı az olan bir derebeyi varsa ve o daha çok toprak elde etmek istiyorsa işte bu maddi çıkar olduğunu gösterir. Türklerin ilerleyişi karşısında yine Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesi, bu da yine siyasi bir çıkardır. Maddi çıkar sadece burada D şıkkında. Bu sayede Avrupa'da unsurlarından hangilerinde değişiklikler yaşandığı söylenebilir diye bir maddemiz var. Şimdi dikkat. Haçlı seferleri sonucunda kağıt matbaa Avrupa'da yayılıyor. Güzel. Oraya geçmiş. İnsanlar daha çok kültürlenmeye, bilgilenmeye başlamış. Katolik kilisesindeki hurafeler içinde olduğu anlaşılmış ve daha da anlaşılmış hatta. Yine bu seferler sonucunda barut Avrupa'da daha da tanınıyor. Güçlü kalelerin bu da yıkılmasına yol açıyor. Ayrıca Sayda, Kahire, Venedik, Cenova, Marsilya gibi şehirlerde canlı bir ticari hayat görülmeye başlanıyor. Şimdi hangisinde değişiklik yaşandı? Feodal sistemde yaşanır mı? Var. Barut var ve kaleler yıkılıyor. O zaman feodalite etkilenir, değişiklik yaşar. Skolastik düşünce. İnsanlar kültürleniyor kağıt ve matbaa sayesinde. O zaman skolastik düşüncede de değişiklik yaşanır. Şimdi dikkat. İnsanlar ne yapmışlar? Bak konuyu bilip bilmediğimizi anlaşılacağı yer burası işte. İnsanlar ne yapmışlar? Ticari hayatı geliştirmişler. Limanlara açılmışlar değil mi? O zaman feodalitedeki o içe dönük tarım faaliyeti ne oldu? Dışa açıldı. O zaman içe dönük tarım faaliyetinde de değişiklik yaşandı. Cevabımız bu yüzden E şıkkı oldu. Anadolu'nun Moğol istilasına uğradığı dönemlerde mutasavvıflarından hangilerinin Anadolu'da faaliyet gösterdiği söylenebilir. Yukarıda bu bilgileri veriyor. Yine Moğol istilasından bilgi veriyor ve siyasi zaafa uğradığımız dönemlerde de tasavvuf ehli olan Yani işte burada kimdir onlar? Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş-ı Veli. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Ahmet Yesevi de öyledir. Evet, Hoca Ahmet Yesevi de bir mutasavvıftır. Piridir, hatta bunun piri Türkistan'dır. Ama burada Anadolu'da faaliyet gösterini soruyor. Dolayısıyla cevabımız bir üç olacak. Hoca Ahmet Yesevi Orta Asya'da, Türkistan'da olacak. Tamam. Dolayısıyla C şıkkını alacağız arkadaşlar. Yukarıda bilgiler veriliyor. Bu bilgilere bakılarak Haçlı seferlerinin sonuçları arasında hangilerinin yer almayacağı soruluyor. Şimdi Papa'nın girişimleriyle Haçlı seferine katılan birçok soylu ve feodal bey seferler sırasında hayatını kaybediyor. Bittiler. O zaman geri dönmüyorlar. Geri dönebilenler ise sefere çıkmadan önce bankerlerden aldıkları borçları ödeyebilmek için topraklarını satıyorlar. Bu seferlerin amacından saptı da bin iki yüz dört yılında Haçlıların İstanbul'u istila ederek yağma hareketlerine girişmesiyle de ortaya çıkıyor. Sonuç olarak Hristiyanlarca kabul edilen yerlerin ele geçirilmesi düşüncesi özellikle Türklerin mücadeleleri sayesinde gerçekleşmiyor ve kutsal yerler yine de Müslümanların elinde kalıyor. Şimdi dikkat. O zaman arkadaş bakalım. Bizans ağır bir darbe alıyor mu? Evet, çünkü İstanbul istila edilmiş. Daha ne olsun adamın başına daha ne gelebilir? Başkenti istila edilmiş. İslam dünyasında Türklerin saygınlığı artar mı o zaman? Bakın Müslümanların elinde kalıyor. Bu da Türklerin mücadeleleri sayesinde. O zaman bizim de saygınlığımız artacak. Feodalite güç kaybediyor mu? Ne dedi? Birçok derebey gitti, de geri dönemedi. Geri dönebilenler ise topraklarını sattı. O zaman feodalite güç kaybetti. Hristiyanlar arasında mezhep birliği sağlanmıştır diyor. Arkadaş dikkat. İstanbul istila ediliyor Haçlılar tarafından. Bu Katolik Ortodoks çatışmasını daha da artıracak. Nerede mezhep birliği sağlaması? Dolayısıyla cevap çıktı. Ama E'ye de bakalım. Ruhban sınıfının halk üzerindeki etkisi yara almıştır. Arkadaşlar burada Papa'nın girişimleriyle olmuş ve Papa'nın bu girişimlerinden sonra tam da tersi bir şekilde seyretmiş. Hristiyan birliğindense İstanbul istila edilmiş. Dolayısıyla cevabımıza burada E'yi de alamayız. D şıkkı olacak. Yukarıda bir bilgi verilmiş, bir harita verilmiş daha sonra ve hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti zayıflıyor. on üçüncü yüzyılın ikinci yarısında Karamanoğulları'nın faaliyetleri Anadolu'da yeniden beylik kurulmasıyla başlıyor. İkinci dönem Türk beylikleri olarak adlandırılan bu dönemdeki beyliklerin varlığı on yedinci yüzyılın başlarına, yani Ramazanoğlu topraklarının Osmanlı Devleti'ne dahil edilmesine kadar devam etmiş. Şimdi bakalım. Anadolu o zaman Türk siyasi birliği bozulmuş. Evet, bir sürü beylik var. Bakın her yerde Anadolu beyliği var, değil mi? Türk siyasi birliği bozulmuş. Uç bölgelerde faaliyet gösteriyor muyuz? Uç dediği arkadaşlar şöyle sınırlar. Bizans sınırı özellikle var. Doğru. Anadolu'da sadece Müslümanlara ait beylik ya da devlet bulundu. Arkadaşlar şimdi dikkat. Sağ, bakın şimdi Osmanoğlu hocam, Ahiler, Candaroğlu hep Müslüman bunlar ya falan filan böyle diyesimiz geliyor. Bak burada ne var?
Trabzon Rum İmparatorluğu. Tamam. O zaman sadece biz yokuz arkadaşlar. Rumlar da var. Yine ulaşıldı. Ulaşılamazı soruyordu. Yani bunu ulaşamıyoruz ama sorumuza devam edelim. D'ye bakalım. Türkiye Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapan yerlerin Türklerin kontrolü. Evet, başkentlik yapan yer Konya. Bir diğer yer İznik. O zaman o da Türklerin elinde. Tamam. Buna da ulaşırız. Yani D şıkkına ulaşırız. Türklerin denizcilik faaliyetlerinde bulunması için uygun konum. Dikkat arkadaş, dikkat. Uygun bir konum. Yapıyor mu bilmiyorum ama uygun bir konum. Bak, denizlere açılan Türk beylikleri var. Ya da denizlerin kıyısına kurulan Türk beylikleri var. E'ye de ulaşabiliriz. Cevabımız C şıkkı olacak. Türkler Anadolu'da on birinci yüzyıldan itibaren birçok savaş gerçekleştiriyor. Türkler bu mücadelelerin bazılarında Anadolu'daki güçlerini artırıyorlar. Bazen de güç kaybına uğruyorlar. Türklerin on birinci yüzyıldan itibaren gerçekleştirdikleri savaşların hangilerinden sonra Anadolu'da Türk beyliklerinin kurulmaya başlandığı söylenebilir diye bir sorumuz var. Şimdi bakın, Malazgirt'ten sonra beylikler kuruyoruz. Danışment, Saltuk, Mengücek, Çakabeyli, Artuklular gibi. Bu var. Ve Mire Kefalon'a bakalım. Kazandığımız bir savaş ama bundan sonra beylik kurmuyoruz ki arkadaşlar. Bu zaten Anadolu'daki hakimiyetimizi sağlamlaştırıyor. Köse Dağı Savaşı Moğollarla Selçuklular arasında yenililen bir savaş. Yani Selçukluların yenildiği bir savaş ve Anadolu'da yeni Türk beyliklerinin kurulmasına yol açıyor. Yani Malazgirt birinci dönem Türk beyliklerini başlatıyor. Köse Dağı ise arkadaşlar ikinci dönem Türk beyliklerini başlatmış oluyor. Cevabımız bundan dolayı da C şıkkı olacak. Şimdi böyle bir ortamda Anadolu'da bulunan derviş ve mutasavvıfların hangilerine katkı sağladıkları diyor. Türkiye Selçukluları ile Moğollar arasındaki bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'nı Moğollar kazanıyor. Savaş sonucunda Türkiye Selçuklu hükümdarı ordusunu bırakarak savaş alanından kaçıyor. Devlet hazinesi ve ordunun bütün teçhizatı Moğolların eline geçiyor. Sonuç olarak bu savaştan sonra Anadolu'da düzen ve siyasi birlik bozuluyor. Şimdi böyle bir ortamda bulunan dervişler ve mutasavvıflar gaza faaliyetlerinde bulunur mu? Bulundular arkadaşlar. Halkın moralini yüksek tuttular. Sosyal huzuru sağlamaya çalıştılar. Bu anlamda bu insanlara Anadolu'daki Türkiye Selçuklu ve diğer beylikler çok şey borçlular. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Türkiye Selçuklu Devleti'nin gelişmelerinden hangileriyle başkent değişikliğine gittiği soruluyor arkadaşlar. Haçlı seferleriyle başkent İznik'ten Konya'ya taşındı. Birinci öncül var. Moğol istilası Türkiye Selçuklu'nun yıkılışına Köse Dağı Savaşı ile beraber neden olan bir gelişme. Burada başkent değişikliği yok. Burada yıkılışa giden süreç başlıyor. Dolayısıyla iki üçü alamayız. Sadece bir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. Diğer testlerle yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.